Yok abi.
Oğlum benim bu telefon mallaştı iyice ya. Şarjda dönmüyor, takılıyor, öyle dönüyor.
Seni ben kendim
Geliştir.
yapmam lazım. O hayatta
Nerede bu yakındaki? Gittiniz mi?
Evet, senin üstündeki baydım.
Adam bana.
Adam. Allah ya tam bu topu. 4x 4x aldım.
Abi loot yok mu ya?
Sıkıntı yok.
Full bana atıyor adam.
Harbiden.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Bayılacağız şimdi amına koyayım. Biz niye buraya geldik? Bunlar 4 kişi ya, ona göre.
3 kaldı.
3 kişi kaldı.
Büyükler ya. Büyükler rush'ını. Adamlar rushlayacak bana bakın.
Nerede?
Kitim falan hiçbir şey yok. Bana bak.
Ben
Oha.
Bas, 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 bas.
Çalını bak.
Bırak.
Baydım ben buraya.
Ben yok.
Buraya.
Bu araba nasıl gidiyor?
Watch out! Watch out!
Adam mı?
Marked a location.
Hayır.
Nerede ya? Tepe mi? Ekran basmıyor abi. Terledi.
Watch out! Watch out!
Ha gördüm. Terledi ekranım bas.
Kanka bunlar zıplasana, zıpla zıpla zıpla. Kanka dur dur zıplayayım. Bir dakika bir dakika, düş düş düş, vurmayacağız vurmayacağız. Düş.
Kanka bitirmezseniz
Nerede baydınız?
Kanka
Buzkarı nerede baydınız?
sevinirim ya. Kim? Yok, Rutto falan diye biri yok. Kanka onlar bizim,
diye biri yok mu?
Vuruyoruz değil mi? Vuruyoruz.
gelenler bizim arkadaşımız.
Yok.
Kanka vurmayın. Kanka vurmayın.
Oğlum Buzkar bana kıyak yapmasaydı
Vuruyoruz mu?
Kaldırın.
vuracaktım ha. Buzkar sen bana kıyak yapmasaydın vuracaktım.
Kanka tarafta. Yapmasaydın
Ebru gel kanka beni kaldır.
Bak bak.
Bot geldi.
Ya kanka.
Tamam kanka elinize sağlık. Teşekkür ederiz.
Sesim geliyor mu?
Tamam tamam. Teşekkürler.
Abi
Teşekkür ederiz.
Kanka bana bir kit versenize Ebru.
kıyak yapmadım ben şimdi.
Dur sen bekle. Kanka.
Abi oyun sonu arkadaşı sen istersen. Atabilirsin.
Olur. Tamam. Kanka
Var mı? Bir dakika.
bak sen
Ayağa vursana.
başına.
Ayağa at ayağa.
Tamam.
Boşluk da kanka boşluk.
Tamam. 6 son. Tamamdır.
Kanka YouTube'a abone olursanız sevinirim vallahi ya. Gel kurtar, gel kurtar.
Tamamdır kardeşim.
Ya gel. Kanka
Biz kaçalım mı? Kaçalım mı? Kaçalım mı biz?
gel gel gel. Gitmedim gel.
Hadi gidelim.
Ebru gel kanka.
Eyvallah.
Onu da bana
Oğlum sen ne yaptın?
He?
Senin attın. Var ya yemin ederim bana atmasaydı, o mumyayı atmasaydı vuracaktım.
Atmasaydı Oynarsan
Bende dürbün yok ya iş. Adam bana mumya attı ya.
Adam bana ya.
Bilmiyorum. Onlar da baygın falan yiyorsa rahat olur. Ya bu bak böyle işte biz vururuz. Birinci biz oluruz.
hatta
Bizi salarlar zaten. Adam premium falan var 7 level. Ha? Tam atıyor lan. Ha bende dürbün yok. Ya. Bot değil ki.
Ha.
Büyük bina mı?
Yok.
O
Bana
Abi ben neden bu? Ya o kadar vuruyorum son mermi tutturamıyorum ya. Al attım. Kanka onu Çaldım sonunda ya. Oğlum hep siz mi çalacaksınız lan? Allah. Aha 4x sonunda Allah'ım.
Ben
Şükürler olsun ya Rabbim. Bence en iyisi beyaz.
abi
Ya biraz. Bir.
ben dedim ki Allah ben yatarım. Ben vallahi Kaan
Bir. Kanka Boruto'nun ismini şu an hiç göremedim. Aha Boruto bu mu? Bu mu? Lan oğlum. Neredeydi ya? Abi leş alın bana geldi. KD düşüyor ya. Ben adamı göremiyorum. Nerede?
Burada adam.
Watch out! Watch out!
Zıpla zıpla. Fark ettiler herhalde. Ha onlar. Onlar mı? Onlar. Arkada adam var. PS'si var.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Kanka karşıda adam var karşıda. Şu evlerde. Kimden o?
Vinç
Ayağının altında almayalım.
Watch out! Watch out!
Lan, aa, pardon. Pardon.
araba.
Oğlum Ali Berk bu el çok şanslı ya.
Ali Berk 4 8 leş yaptım lan.
Abi ya bu el
Dur ben ama oğlum hayat
Abi
<laughs> Kayada kanka. Adamlar atıyor. Kurtarın arkadaşı. Bak NS batısı var. Ebru öldü. Ebru bizden miydi? Şu duvar arkası 220. Bassak alırız da. Ben sisliyorum. Ben basıyorum.
Watch out!
Kanka beni baymasınlar da bir söylesene. Arkadaş basıyor.
Ben gittim.
Ya bana vuruyorlar. Ya abi.
Lan. Lan.
Abi ya, yapma ya. Adamın canı çok az. Hadi be. Ali ver biz öldük Efe. Bizimkini korusanıza. Bizi korusun. Ya öldük.